Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi üç Haziran Salı Kocaeli programıyla bir aradayız. Kocaeli'de dokuz koşuluk bir program var. İki tane altılısı olacak arkadaşlar Kocaeli'nin. Birinci altılı birinci koşuyla beraber saat ikide, ikinci altılısı ise dördüncü koşuyla beraber saat üç buçukta start alacak arkadaşlar Kocaeli'de. Ben yine her iki altılı programıyla ilgili takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Yine yedi sekiz T L geçmeyecek düşük oyun kurguları vermeye çalışacağım. Siz de yine takip ettiğiniz safkanları ekleyerek en iyi oyunu, en iyi kurguyu arkadaşlar yapmaya çalışın diyorum. Arkadaşlar gündüz programında Kocaeli, akşam programında da Adana var. Ben yine Adana ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda yaptım. Yine takip etmek isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Arkadaşlar birinci koşuyla beraber Kocaeli'de birinci altılı başlıyor. Saat ikide şartlı birde üç yaş tarafları bin metre mesafe kumda izleyeceğiz. on iki tane ilk defa koşacak tayın start alacağı bu koşuda arkadaşlar. Ben orijinal olarak dikkatimi çeken birkaç safkan var ki bunlardan ilki bir numaralı Derin Kök arkadaşlar. Özgünan yavrusu olan safkan Mahsun Pirdemir'le beraber start alıyor. Ben etkili bir yarış yapabileceğini düşünüyorum bu safkanın. Etkileyici bir orijini var safkandan. Dediğim gibi iyi bir koşu gelecektir. Ben ilk şansı bir numaralı Derin Kök'e vereceğim arkadaşlar. Rakip noktasında burada etkili avantajı da olan iki numaralı Eymen Ağa arkadaşlar. Çetin'le beraber start alacak bu Kara Kemal yavrusundan da yine iyi bir koşu gelecektir. Yine enteresan orijini olan safkanlardan biri gibi gözüküyor. Son olarak da arkadaşlar vermek istediğim safkan yine Ekürülerden on numaralı Cilveli Hisar arkadaşlar. Fırat Aslan'la beraber start alacak bu dişi kısranda evet ikili bir koşu koşmasını bekliyorum. Yine ekürüsü Haşimoğlu da en az kendisi kadar şanslı olacaktır Tolga ile beraber. Yine bu ekürülere de arkadaşlar şans verelim diyorum. Benim önceliğim bir, iki ve üç arkadaşlar. Yani burada bir, iki ve on numaralı safkanlar. E, ben bu safkan, bu üç safkandan iyi koşu bekliyorum. Ekürleri de var zaten. Burada yine yeri olanlar ben sonradan şablonundan çıkardım. dört numaralı Kaan Berk'e de arkadaşlar yer verebilirsiniz günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartı dörtte üç yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz ki yedi tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Ben yarın için bu grupta arkadaşlar yedi numaralı Little Brothers'ın Özcan'la beraber geçilmeyeceğini düşünüyorum. Çok uygun bir grup yakaladığını düşündüğüm kaliteli safkanın her ne kadar e, ara sonrası ilk defa koşacak olsa da uygun grupta arkadaşlar ben kolay kazanacağını düşünüyorum. Yarın için şöyle gruba baktığımızda zaten kendi kalitesinin yakınında bir safkanla gözükmüyor. Rahat kazanacağı bir yarış olacağını düşünüyorum. yedi numaralı Little Brutus günün ilk ayağı için arkadaşlar. Günün ikinci ayağında ilk altılısını ikinci ayağında arkadaşlar yalnız bırakabilir. Ben yarın için bu safkanın uygun grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikapı on beşte üç yaşlı İngilizleri iki bin metre mesafe kumda izleyeceğiz. Yine yedi tane safkanın start alacağı bu koşu. Aynı zamanda yedili plasenin de arkadaşlar başlangıç ayağını oluşturuyor ki ben özellikle çok iyi bir koşu bekledim. altı numaralı Zirkonyum arkadaşlar. Ben Onur Atmaca ile beraber ilk şanslı safkanım olacak. Ben zaten takip safkanlarımdan biri olan bu safkanın ben uzun vadede daha da iyi gruplarda göreceğimizi bekliyorum. Çok beğendiğim bir kısrak. Özellikle orijinini de çok güzel buluyorum. Çok uygun buluyorum.
Bu safkandan uzun vadede iyi işler çıkacaktır. Bu grupta kazanmasının normal sonuç olacağını düşünüyorum ben. Benim ilk şanslı safkanım olacak altı numaralı Zirkonyum arkadaşlar. Burada rakip noktasında bu safkana her ne kadar ağır kilolu olsa da kendisini tanıyan aprantisiyle beraber Dark Brower değerlendirilmeli arkadaşlar. bir numaralı safkan. Yine yeri olanlar üç numaralı İlhan Kızım'ı da Hışman'la beraber değerlendirilebilir olarak görüyorum. Özellikle altı diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar bir ve üç numaralı safkanları günün üçüncü ayağı için, yedi plasenin ilk ayağı için arkadaşlar şanslı görüyorum. Günün dördüncü koşusu aynı zamanda ikinci altının da başlangıç ayağını oluşturan bu ayak için arkadaşlar şartlı üçte yamak birlere ait dört yaşlı Arapları bin dokuz yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. Ben burada yine son yarışını çok güzel kazanan, çok da gösterişli bir yarış yapan bir numaralı Aslan Soylu'ya ilk şansı vereceğim. Orijine zaten daha önce de birçok kez bahsettiğim safkandı arkadaşlar. Yavaş yavaş safkan kendini bulmuş ki ilerleyen e, yaşıyla beraber daha da etkili koşacağına inandığım bir safkandı zaten. E, apranti koşusu olduğu düşünülse de üzerindeki aprantiyle de oldukça uyumlu olacağını düşündüğüm safkanın etkili bir koşu yapıp yarın için bu uygun grubu geçmesini bekliyorum. Aslan Soylu arkadaşlar bir numaralı safkan benim ilk şanslı safkanım olacak. Burada rakip noktasında ben altı numaralı Tekvor Tevfik arkadaşlar kuponumda bulundurmaya çalışacağım ki Bekir Mert Mırık'la beraber start alacak bu safkanın bir önceki yarışında güzel bir dördüncülük elde etti zor grupta. E, çok da safkanı yormadılar arkadaşlar. Yani kolay bir yarış, yarış göstermek amacıyla koştuğu bir yarıştı. Ben daha da hedef koşacağı bu koşuda etkili koşacağını düşünüyorum. E, mesafede uygunluğuyla beraber muhakkak değerlendirilmeli diyorum. Daha sonrasında iki numaralı Ulu At arkadaşlar yine kuponlarda şans verilebilir ki son yarışında start problemi yaşayan safkan bir buçuk iki boy geç başladığı için yarışın hiçbir yerinde e, yarışın içine bir türlü giremedi. Öyle olduğu için de kötü bir yarış sergiledi ama ben aynı şanssızlığı yaşamaması durumundaki ara ara zaten böyle start problemi yaşayabilen bir safkan ama yaşamaması durumunda daha da etkili koşacağını düşünüyorum. Uygun grupta az atın koştuğu bu grupta değerlendirilebilir arkadaşlar. Ben özellikle bir diyorum. Daha sonrasında altı ve iki numaralı safkanları arkadaşlar günün bu ayağı için şanslı görüyorum. Günün altının ilk ayağı için. İkinci ayağa geldiğimizde ise handikap on beşte dört yukarı Arapları bin iki yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. on altı tane safkanı start alacağı bu koşu için arkadaşlar. Ben yine özellikle üç tane safkandan çok bahsedeceğim ki bunlardan ilki iki numaralı Uçan Bilgin olacak ki son yarışında Tolga Keresteci üzerinde var arkadaşlar aprantilerden. Son yarışında çok etkili bir yarış yaptı. E, çok sert bir grupta çok güzel bir dördüncülük elde etti ki uzun bir ara vermişti Safkan. Aradan sonra dönüşü çok güzel bir yarışla oldu. Ben daha da hazır gireceği bu yarışta yarış görme avantajıyla beraber etkili koşacağını düşünüyorum. Eğer ki bu kalabalık grupta herhangi bir sorun yaşamaması durumunda Tolga Keresteci ile beraber arkadaşlar ben kazanacağını düşünüyorum. İlk şanslı Safkan'ım olacak iki numaralı Uçan Bilgin. Bu Safkan rakip noktasında üç numaralı Çelik Vami, Çelik Mavi arkadaşlar muhakkak değerlendirilmek ki bu Kaysber temsilcisinin özellikle ilgilerinde çok şey vaat ettiği bir safkan. İlgilerin özellikle üzerinde durduğu bir safkan. Bekir Mert Mırık'la beraber bu tarz gruplarda değerlendirilmeli. Yine son yarışın ölçü almıyorum bu safkandan. İyi bir koşu gelmesini bekliyorum.
Son olarak da beş numara Özbilgin'den bahsedeceğim ki Ayhan Kurşun'la beraber start alan bu safkan yine son yarışın ölçü almadığım safkanlardan biri ki yine yarışın hiçbir yerinde varlık gösterememişti. Daha da hazır gireceği bu yarışta yetenekli jokey Ayhan Kurşun'la beraber etkili koşacaktır diyorum. iki numaralı Uçan Bilgin arkadaşlar bir tık önde olsa da daha sonrasında ben üç ve beş numaralı safkanları da burada şanslı görüyorum. Burada çok at yazmak veya sürpriz arama noktasında safkan denemek isteyen arkadaşlarımız için arkadaşlar on beş numaralı Kara Şövalye'ye muhakkak bir çarpı atın. Bu safkan özellikle Mahmut Turan'la beraber bazen çok enteresan güzel sürprizlere imza atabiliyor. Uygun grupta e, uygun kilosuyla beraber değerlendirilebilir. Yine Peksoy'un oğlu e, Fırat Aslan'la beraber güzel bir sürprize imza atabilir arkadaşlar. Günün bu ikinci ayağı için daha fazla at yazmak isteyen arkadaşlarımız için tekrardan sıralama vermem gerekirse iki, üç ve beş numaralı safkanları arkadaşlar günün ikinci ayağında şanslı görüyorum. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise yine şartlı bir de üç yaşlı Arapları bin metre mesafe kumda izleyeceğiz. on üç tane ilk defa koşacak safkanın start alacağı bu koşu için ben özellikle yine orijini çok beğendim. on üç numaralı Lokum Kızı ilk şanslı gördüğüm safkan olacak gibi Tamer'in oğlu yavrusu olan bu safkandan etkili bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Bu safkanı ayrımsız kuponuma ilk olarak yazacağım safkan olacak on üç numaralı Lokum Kız. Rakip noktasında yine bir numaralı Aşkartay Halis'le beraber start alacak safkan muhakkak değerlendirilmeli. Yine yeri olanlar için sekiz numara Ay Melekcan, hatta altı numaralı Prens e, Cora gibi safkanlarda arkadaşlar geniş kuponlarda şans verilebilir ama ben özellikle on üç ve bir diyorum. Daha sonrasında yeri olanlar için burada e, sekiz ve altı numaralı safkanları da şanslı görüyorum arkadaşlar günün dördüncü ayağında. Günün pardon üçüncü ayağında arkadaşlar. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade sekizde dört ve yukarı İngilizleri iki bin metre mesafe kumda izleyeceğiz. dokuz tane safkanın start alacağı bu koşuda ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu safkanı zaten kuponuma tek atacağım arkadaşlar. Çok uygun bir grup yakaladığını düşündüm. Bir numara Ernino'yu Halis'le beraber ben uygun grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi daha önce birçok kez geçtiği rakiplerini bir kez daha geçecektir diyorum. E zaten çok da e, kendisini zorlayacak bir rakip de gözükmüyor gibi. Tek rakibi bir iki numaralı Rebel Yale olabilir. Özcan'la beraber start alan safkan ama onu da son yarışında özellikle çok kötüydü. Ben yarış içinde hep onu takip ettim. Ama çok etkisiz bir yarış yaptı. Ben daha hazır olmadığını düşünüyorum bu safkanın. El Nino'nun daha da hazır gireceği bu yarışta ben rakibini geçecektir diye düşünüyorum. Bir numara El Nino arkadaşlar yarın için günün dördüncü ayağında ben geçilmeyecektir diyorum. Rahatlıkla kuponlara tek atılabilir arkadaşlar. Ee, Kocaeli programı için. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte dört yukarı Arapları bin dokuz yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. dokuz tane safkanı start alacağı bu koşu. E, hemen hemen buradaki birçoğu safkan arkadaşlar yedi gün önce bir araya da koştuğu bir koşu aynı zamanda. E, rövanşı olacağını düşündüğüm bir yarış olacak ki zaten mesafe o gün bin beş yüzdü, bugün bin dokuz yüze çıktı. Biraz da uzayan mesafede ben o gün için size çok bahsettim ama çok kötü bir yarış sergileyen beş numaralı Gümüşkese'nin yine Salim Selim Kaya ile beraber Etkili bir koşu koşmasını bekliyorum arkadaşlar. Tam mesafesi olduğunu düşündüğüm, biraz da uzayan mesafenin de bu safkana yarayacağını inandığım beş numaralı Gümüşkesen'in ben etkili koşacağını düşünüyorum arkadaşlar. İlk şanslı safkanım olacak. Burada rakip noktasında ben bir numaralı Rus Damat'tan özellikle iyi koşu gelecektir diyorum. iki numaralı Akağaç yine uzayan mesafede Mustafa ile beraber etkili olmasını beklediğim bir diğer safkan olarak gözüküyor. Ben burada özellikle beş diyorum. Daha sonrasında bir ve iki numaralı safkanları da arkadaşlar şanslı görüyorum. Ama dediğim gibi e, çok dengeli bir grup aslında. Burada çok at yazmak doğru olacaktır. Yine önde çok boş kalması durumunda yedi numaralı Umutlu e, bir nefeste yarışı bitirebilir. Yine son yarışın ikincisi, birincisi ve ikincisi olan e, dört numaralı Baş Kaynak ve üç numaralı Samberg gibi safkanlarda geniş kuponlarda şans verilebilir arkadaşlar. Ama ben özellikle beş numaralı Gümüşkesen'den, daha sonrasında bir numaralı Rus Damat ve iki numaralı Akağaç'tan iyi bir koşu bekliyorum. Bu üç safkan ben de bir tık önde ama yeri olanlar için birçok safkanın şans verilebilecek bir ayak olarak gözüküyor. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte dört yukarı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. on altı tane safkanın start alacağı bu koşu için ben özellikle beş numaralı Fires Girl'den çok bahsedeceğim ki çok beğendiğim bir kısrak olan bu safkan özellikle bu mesafeye arkadaşlar çok iyi koşabiliyor. Ee, daha da tam kendi kalitesini tam olarak ortaya koyabilmiş bir safkan değil. Ee, yavaş yavaş kendini bulan safkanın belki daha uzun vadede daha da iyi gruplarda görme şansımızın olacağı da bir safkan olarak gözüküyor. Çok etkili, çok güzel bir sprinti var. Sonlarda yaptığı mükemmel bir sprint atıyor. Ee, ben o yarışın öyle bir yarış tekrarlaması durumunda yarın için bu kalabalık grupta Hışman'la beraber ki etkili bir koşu yapıp bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. beş numaralı Faris Gör benim ilk şanslı safkanım olacak. Bu safkanın rakip noktasında özellikle iki numaralı Baba Yaga mesafeye de uyumu düşünüldüğünde Tolga ile beraber değerlendirilmeli. Bir türlü o istediğimiz patlamayı yapamayan dört numaralı Leon F arkadaşlar Mustafa Çiçek'le beraber yine etkili koşmasını bekliyorum. Bu üç safkan ben de bir tık önde, yani beş iki ve dört numaralı safkanların şanslı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ama sürpriz arama noktasında on iki numaralı Flamboyant ve dokuz numaralı arkadaşlar Coral Rose sürpriz noktasında değerlendirilebilir. Hatta yeri olanlar altı numaralı Miss Balkan'a bile şans verebilir arkadaşlar günün son ayağı için. Ben tekrardan e, altının son ayağına sıralama vermem gerekirse arkadaşlar beş, iki ve dört numaralı safkanları günün son ayağında şanslı görüyorum Kocaeli programı için. Arkadaşlar Kocaeli ile ilgili yorumlarım benim bu şekilde. Yine takip ettiğiniz safkanlar varsa ekleyerek en iyi oyunu kurgu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden herkese arkadaşlar bol şans diliyorum.